İtme momentum soru çözümü ikiye başlıyoruz. Bu videoda sadece esnek olmayan çarpışma ile ilgili sorular olacak. Sürtünmesiz yatay düzlemde aynı yönde sırasıyla dokuz ve dörtlük hızlarla hareket eden iki ve üç kilogram kütleli cisimler çarpışıp yapışıyor. Çarpışmadan sonraki ortak hız ne kadar olacak denilmiş. Şimdi bütün çarpışmalarda momentum korunacaktır. Önceki momentumla sonraki momentum birbirine eşit olacak. Çarpışmadan önceki momentum eşittir. Çarpışmadan sonraki momentum olacaktır. Bunlar çarpıştıktan sonra şöyle beş kilogram kütle olacaklar. Ve bunların belli bir ortak hızı olacak. Burası çarpışmadan önceki momentum. Buradaki momentumları topluyoruz. dokuz kere iki bu on sekiz. Burası da dört kere üç on iki. Çarpışmadan önceki toplam momentum otuz kadar. Aynı yönlü oldukları için topladık. beş çarpı ne diyeceğiz? V ortak diyeceğiz. Buradan ortak hız V ortak eşittir altı metre bölü saniye olarak bulunmuş olur. Evet, yatay sürtünmesiz düzlemde üzerinde M iki M kütleli cisimler aynı yönde dört V V, dört V ve V hızlarıyla hareket ediyorlar. Bir süre sonra M kütleli cisim iki M kütleli cisime çarpışarak yapışıyor ve birlikte hareket ediyorlar. Cisimlerin çarpışmadan sonraki ortak hızlarının büyüklüğü ne kadar olur denilmiş. Şimdi burası çarpışmadan önceki durum. Çarpışmadan sonraki durum şöyle üç M olacak bunlar. Ve buradaki ortak hız bizden yine ne yapılıyor? İstenmiş oluyor. Şuraya yazıyoruz. P önce eşittir P sonra. Önceki momentum şununki dört tane M V. iki M V'de bu var. altı tane M V kadar momentum var. Eşittir. Sonraki momentum üç M V ortak. V ortak. M'ler buradan gittiler. ikiler altı ile üç sadeleşirse buradan iki V eşittir. V ortak olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Çarpışmadan sonraki ortak hızın büyüklüğü iki V kadar olacaktır. Evet, bunlar şekilde görülen cisimler çarpışıp kenetlenecekmiş. Bundan sonraki ortak hızı bizden ne yapıyor? İstiyor. Burası çarpışmadan önceki durum. Çarpışmadan sonraki durum K ve L şöyle çarpışıp yapışacaklar. iki kilogram, dört kilogram ne kadar olacaklar? altı kilogram kütleli olacaklar. Ve burada ne olacak? Bir ortak hız olacak. Bunu bizden istiyor. E şuraya devam ediyorum. Önceki momentum şurası eşittir sonraki momentum. Önceki momentumda bu tarafa doğru yirmi dört var. Bu tarafa doğru kaç var? iki kere üç, altılık momentum var. Yani on sekiz kadar momentumumuz var. Sonraki momentumda altı çarpı V ortak var. Buradan V ortak eşittir on sekiz bölü altı, üç metre bölü saniye olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Sürtünmesiz eşit kare bölmeli yatay düzlemde bulunan cisimler bulundukları konumdan aynı anda harekete geçip O noktasında esnek olmayan çarpışma yaparak yapıyorlar diyor. Yapışık cisim bundan sonra hangi yönde hareket eder diyor. Yine çarpışmadan önceki momentum eşittir çarpışmadan sonraki momentuma eşit olacak. Şimdi şuradan başlayalım. iki çarpı iki yukarıya doğru dört momentum. Şu dört. Bu bir çarpı üçten aşağıya doğru üç momentum.
iki çarpı bir, buradan da sağa doğru iki kadarlık momentumumuz var. Bu çarpışmadan önceki momentum. Şu dört ile üç giderse, yani bunları toplarsak biz yukarıya doğru kaç kalacaktır? Yukarı doğru bir, sağa doğru da kaç birimlik momentum olacaktır? iki. Çarpışmadan sonra da bu aynı şekilde olacak. Yukarıya doğru bir, yatayda kaç olmuş olacak? iki kadarlık momentum olacak. Şimdi baktığımızda buna uyan yatayda iki, düşeyde bir olan hangi numara var burada? üç numara. Bu çarpışan cisimler o zaman çarpıştıktan sonra kenetlenip üç yönünde ne yapacaktır? Hareket etmiş olacaktır. iki M kütleli cisim V bir, üç M kütleli cisim V iki hızla geliyor. Burada çarpışıp yapışmışlar. Yapıştıktan sonra otuz yedi derecelik açı olmuş. Buna göre diyor V birin V iki oranı ne kadardır diyor. Şimdi şu sonraki momentum. Sonraki momentumu bileşenlerden ayırırsak otuz yedinin karşısına üç dersek şuraya ne diyebiliriz? dört diyebiliriz. Şimdi bu yataydaki momentum bunu oluşturmuştur. Düşeydeki momentum da bunu oluşturmuştur. Yani şu iki M V bir dört ile orantılı. iki M V bir neyle orantılı olacak? dört ile. Burada da üç M V iki üç M V iki neyle orantılı olacak? üç ile orantılı olmuş olacak. Taraf tarafa bunları oranladık. Buradan M'ler gittiler. Buradan şu üçler gittiler. Bu iki buradan aşağıya geçecek. Buradan V birin V iki oranı iki olarak bulunmuş olur. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde bulunan eşit kütleli, kütleler neymiş? Birbirine eşitmiş. O noktasında çarpışıp kenetleneceklermiş. Kenetlendikten sonra hangi yönde harekete geçecekler? Şimdi bunların O noktasında çarpışabilmesi için bir, iki, üç birim yol alması gerekiyor. Yani bunun hızı üç V ise bir, iki bunun hızının ne kadar olması gerekiyor? iki. Bunların kütleleri de neymiş? Birbirlerine eşitmiş. Yazıyoruz. P önce eşittir P sonra. Çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentuma eşit olacak. Şimdi önceki momentuma baktığımızda şimdi bununla bunu çarptım. Yatayda ne kadar momentumumuz var? üç. Bununla bunu çarptık. Düşeyde ne kadar momentumumuz var? iki kadar. Çarpışmadan sonra da aynı şekilde olacak. Yatayda üç, düşeyde iki kadarlık momentuma sahip olmalıyız. Yatayda üç, düşeyde iki olan hangi numara var burada? dört numara var. Dolayısıyla cevap D şıkkındaki gibi olmuş olacaktır. Sürtünmesiz yatay zeminde on V hızıyla hareket eden sekiz M kütleli oyuncak araba iki M kütleli cam macunu dört V hızıyla şekildeki gibi çarpıp yapışıyor. Cisimlerin ortak hızları kaç V olur diye sormuş. Şimdi burada çarpıp yapışacak. Yapıştıktan sonra bizim hareketimiz nasıl olacak? Yatayda olacak. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekiyor burada? Yataydaki momentumu korumamız gerekiyor. Yani şu dört V'nin bir önemi yok. Bunun geldiğinde buraya çarptığı hızının bir önemi yok. Şimdi yataydaki momentumu koruyacağız. Yazıyoruz. P önce eşittir P sonra. Önceki momentumda. Şimdi bunun yatayda bir momentumu olmadığı için bu momentumu sıfır, bunu almıyoruz. Şunun momentumu on ile sekizi çarptık. seksen kadarlık momentumumuz var. Şimdi geldi, çarptı, yapıştı. Ne kadar kütle olduk biz? on kadar kütle olduk ve V ortak kadar hızımız olacak. V ortak. Buradan V ortak eşittir sekiz V'ye eşit olmuş olacaktır diyoruz. M kütleli cisim V iki hızı ile dört M kütleli arabaya çarpıp yapışıyor ve birlikte yirmi beş metre bölü saniyelik hızla hareket ediyorlar. Buna göre V iki hızı ne kadardır denilmiş. Şimdi yazalım yine P önce eşittir P sonra. Şimdi buna çarpıp yapıştıktan sonra biz yatayda hareket edeceğiz. Niye biz burada yatay momentumu koruyacağız? Şimdi bunun iki bileşeni var. Yatay bileşen, düşey bileşen. Şunun da bir işimiz ne yapmayacak? Olmayacak. Sadece yatay bileşenini alıyoruz. Şimdi şurası altmış derece. Buradan burası altmış derece. V ikinin kos altmışını alırsak buradan V iki bölü ikiye ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır. Şimdi yataydaki momentumları yazıyoruz. Şunun momentumu. Şurayı yazacağım ben. M'ye bir diyelim. bir çarpı V iki bölü iki. bir çarpı V iki bölü iki. Artı şu aracın momentumu var. yirmi çarpı bunu da dört gibi görelim. dört kilogram gibi. dört ile yirmiyi çarptık. Bunun momentumu da seksen. Şimdi bunlar çarpışmadan önceki yataydaki momentumlar. Şimdi gelecek bu buraya çarpıp yapışacak. Toplam kütle ne kadar olacak? beş olacak. Ve ortak hız ne kadar olacakmış? yirmi beş kadar olacakmış. beş çarpı yirmi beş. Burası V iki bölü iki artı seksen eşittir yüz yirmi beş. Karşıya geçti. kırk beş. iki de karşıya geçerse buradan V iki eşittir doksan metre bölü saniye olarak bulunmuş olur. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan dokuz M kütleli tahtaya M kütleli bir mermi V hızıyla saplanıyor. Tahta takoz eğik düzlemde beş metre yükselebildiğine göre V hızı ne kadardır denilmiş. Bunlar birazcık üst düzey sorular. İşin içerisinde birazcık da enerji korunumu var olmuş oluyor. Şimdi ben bunu enerji korunumuna çok aşırı bir şekilde girmeden halletmeye çalışacağım. Şimdi biz aşağıdan yukarıya bir cismi attığımızda beş metre yukarıya çıkabilmesi için neyle atmamız gerekirdi? Bizim on metre bölü saniye hızla atmamız gerekirdi. Şimdi bunu bu şekilde halledemiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Aşağıdaki, buradaki kinetik enerji yukarıdaki potansiyele eşit olacak. Yani şöyle bir bölü iki m v kare eşittir m g h yazarsanız buradan v kare eşittir iki g h çıkacak. Şu m'ler gidecek. Oradan bu işlemleri yaptığınızda bunlar çarpışıp yapıştıktan sonra beş metre yükseğe çıkabilmeleri için bunlar çarpışıp yapıştıktan sonra böyle on m'lik kütle olduktan sonra şu hızında ne kadar olması gerekir? on metre bölü saniye olması gerekir. Enerji kısmını bu şekilde halletmiş olalım. Şimdi şurası çarpışmadan önceki momentum, burası çarpışmadan sonraki momentum. Bunların ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. Yani P önce eşittir. Ne olacak? P sonra. Şimdi önceki momentumda bununla bunu çarptık. Yani M ile V'yi çarptık. Çarpalım. M çarpı V diyelim. Artı. Şunun momentumu durgun olduğu için ne eşit olacak? Sıfıra. Eşittir. Çarpıştık, yapıştık. Momentum şu. on ile onu çarptık. Yani on M çarpı on.
Buradan şuradaki M'ler giderse buradan V hızının, şu başlangıçtaki V hızının ne kadar olması gerekir? yüz metre bölü saniye kadar olması gerekir. Evet, bu son soru. Bu da yine biraz abartılı bir soru. Yani test kitaplarında görürsünüz. Çok eski yıllardan kalma bir soru işin açıkçası. Gerçek sınavda böyle bir şeyin çıkma ihtimali oldukça düşüktür. Şimdi bu cisim gelecekmiş. Şu yayla bağlı olan cisme çarpışıp yapışacakmış. Diyor ki bu yayı en fazla ne kadar sıkıştırabilir diyor. Bir defa şunu halletmemiz lazım. Yay en çok ne kadar sıkışır? Bunlar ortak hıza erişince yay ne yapmış olacak? En fazla sıkışmış olacak. Yani bu cisimler ortak hıza eriştiklerinde yay ne yapmış olacak? En fazla sıkışmış olacak. Şimdi ortak hız nasıl olacak? Bunlar, bunun kütlesi bir. Şunun kütlesi önemsenmiyor. Bunun kütlesi de bir. Gelecek bu buna çarpacak, kenetlenecek. Kütle iki katına çıktığı için ortak hız direkt ne olmuş olacak? Yarıya düşecek. Yani bunlar gelip çarpıştıklarında şöyle, şurayı çiziyorum. Şurada x olacak. Bunlar artık çarpışıp yapışmış olacaklar ve yayı belli bir miktarda sıkıştırmış olacaklar. Şurada da kim olacak? Y olacak. Şimdi dört metre bölü saniye hıza sahip kütle iki katına çıktığı için bunların böyle ortak hızı birlikte şu tarafa doğru ortak hızları ne kadar olacak? iki metre bölü saniye kadar ne yapmış olacak? Olmuş olacak. Şimdi momentum meselesi aslında burada bitiyor. Bundan sonrası enerji dönüşümü. Şimdi şunun enerjisi var. Kinetik enerjisi. Bu durgun. Bunun enerjisi yok. Buradaki bu enerji, şu kinetik enerji, bir, şunun kinetik enerjisi, iki, şu yaydaki enerjiye ne yapmış olacak? Dönüşmüş olacak. Veya şöyle de diyebilirsiniz. Buradaki enerji, var olan enerji, ortam sürtünmesiz olduğu için mekanik enerji korunur. Buradaki toplam enerji, şuradaki bir kinetik enerji, şunların birlikte hareket ettiği kinetik enerji artı şuradaki yaydaki sıkışma miktarından olması gerekiyor. Eşit olması gerekiyor. Şimdi burayı yazıyoruz kinetik enerjisini. bir bölü iki m v kare, m bir, v'nin karesi dördün karesi. Buradaki kinetik enerjiyi yazıyorum. bir bölü iki. Bunlar ikisi birlikte hareket ediyorlar. Kütlelerini alacağız. bir artı birden iki ve ikinin karesi. Artı yaydaki sıkışma miktarı. Yaydaki enerji neydi? bir bölü iki k x kare. K yerine sekiz yüz yazdım. Bulmak istediğimiz zaten şuradaki x. Burası on altı, ikiye böldük. Burası kaç olmuş oldu? sekiz. Şu ikiler gitti. Burası ne oldu? dört. Artı bir bölü iki çarpı sekiz yüz tane x kare. Bu karşıya geçti dört. Bu da buradan karşıya geçti. iki çarpanı geçti. sekiz. sekiz eşittir sekiz yüz tane x kare. Buradan x eşittir. Ne çıkacaktır? X kare bir bölü, daha doğrusu şuraya yazalım. X kare bir bölü yüze eşit olacaktır. Buradan x eşittir bir bölü on metreye eşit olacaktır. Bizden ne olarak istemiş bunu? Santimetre olarak istemiş. Dolayısıyla buradan x eşittir on santime eşit olmuş olacaktır. Evet, burada ikinci soru çözümünü yapmış olduk. Daha sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.